Evet, şu an tren geliyor ve bir x'te çekiyorum çünkü şunu fark ettim ben. bir x'te nedense daha aydınlık gözüküyor ve, ve ilk defa telefonda böyle uzak bir yerde olmadığı sürece hat ve dipten çekiyorum böyle. Bakın. Normalde çok böyle kapalı durur. Bir dahakine bak böyle çekeceğim ben akşamları. altıdaki altıdan sonraki seferde hep böyle çekeceğim. Çünkü aydınlık duruyor yani, cidden aydınlık duruyor. Bu arada bu vaktinde bir de öteki Denizli İzmir Tehirli normal buluşma var. Ve buluşma Çamlık'taymış. Evet, geliyor. Bakalım hangi model. Birdi inşallah. Ama bir olsa da bir anlam ifade etmeyecek ya. Çünkü gözükmez çok penceresi. Tabii gel. Ve evet arkadaşlar. Öteki tren geldiğinde sizinle. Evet, şu an tren geliyor. Öteki tren geliyor. Ve evet, bu tehirli. Hem de bayağı tehirli. otuz dakika tehir var resmen. yirmi yedi dakika.
Yakın mıydı?
Geliyor. Bakalım hangi model.
iki bin yedi yüz on dört hayırlı işler, Selçuk'ta birinci olur.
Gitti geri geldi değil mi?
Evet.
O adamı hiç sevmiyor. Yaşlı bir tane var ya.
<laughs>
Çok böyle kibirli duruyor.
Hiç tanımıyorum.
Şişman yaşlı bir şey.
Bilmiyorum ki. Hiç fikrim yok.
Ve evet, gitti. Ve evet arkadaşlar, um- umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.